Biz arkadaşlar bugün sizlerle arkadaşlar nasıl Burak Çelik gibi arkadaşlar e, video yani video yapılır arkadaşlar, savaş senaryo yapılır arkadaşlar. Şimdi onu size öğreteceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, ilk başta arkadaşlar e, şimdi arkadaşlar şurada gördüğünüz şurada çizim uygulaması var arkadaşlar. O çizim uygulaması nasıl in, yani nasıl indirmek istiyorsunuz arkadaşlar? E, Play Store'da kaldırıldı arkadaşlar. Bakın şuraya çizim yazalım. Çizim yazdım arkadaşlar. Play Store'da kaldırıldı arkadaşlar. Farklı şeyler çıkıyor. Onu indirmek için arkadaşlar Google'a gidip şöyle çizim A P K indir diyorsunuz. Buradan çıkıyor arkadaşlar. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan indiriyorsunuz A P K Pro'dan. Şimdi arkadaşlar e, nasıl e, Burak Çelik gibi arkadaşlar map yükleyip ondan sonra e, savaş senaryosu yapılır onu söyleyeceğim. İlk baş Black Atlas Map şurada altta yazıyor. Ben yine de yazayım. Black Atlas Map yazıyorsunuz. Şunu tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar Maps, Maps T Black Atlas yazıyor. Buna tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar indi yani indirmek istediğiniz map'i alıyorsunuz arkadaşlar. Mesela bunu indirelim arkadaşlar. Bunu indirelim. Bir de e, bunu çizilmemiş hali, yani çizilmemiş halini indireceğim. Yapmak için. Şimdi çizilmemiş halini indirelim. Çizilmemiş hali. Abi hepsi çizilmiş. Sıkıntı, hepsi çizilmiş. Dur bir saniye buluruz. Heh. Dur, bu olmaz. Bu olmaz. Güzel bir bir şey yok mu ya? Neyse arkadaşlar e, ben size göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bu map'i indirdiniz ya. Şimdi buraya geliyorsunuz. Buradan çizim uygulamasına giriyorsunuz. Buradan arkadaşlar burada kırp var. Oka basıyorsunuz. Kırpıyorsunuz. Şimdi nasıl Black yani Burak Çelik gibi map yapılır? Şimdi bu çizilmiş arkadaşlar. Bakalım. Şimdi bu rengi alıyorsunuz. Mesela Türkiye diyelim. Evet, çizilmiş arkadaşlar bu uygulama. Gördüm, çizilmiş. Yani çizilmiş arkadaşlar. Çizi Normalde arkadaşlar çizilmeseydi. Dur, çizilmemiş halini gösterelim. Şimdi. Şimdi arkadaşlar. Şimdi buradan şu kaleme tıklıyorsunuz. Buradan siyah tıklıyorsunuz. iki X P alabilirsiniz. iki X P alabilirsiniz. Mesela bu çizilmiş. Şimdi biz çizseydik böyle aynı şekilde arkadaşlar. Şöyle Türkiye'nin e, toprak sınırını çiziyoruz. Ama arkadaşlar bu çizildiği için yani bir sınır çizmeme gerek yok. O yüzden arkadaşlar siz yapabilirsiniz. Şu an benimki çizilmiş hali. Yapılmış hali yani. Şimdi Türkiye diyelim. Şimdi Türkiye'nin adalarını da alalım.
Tamam. Şimdi Türkiye diyelim. Dur. Türkiye diyelim. Şimdi Türkiye versus kim olsun? Suriye olsun arkadaşlar. Suriye'nin rengi ise bu olsun. Ya bu kötü ya. Suriye'nin rengi arkadaşlar şu yok. Şu olsun. Aynen. Şimdi Türkiye versus Suriye. Şimdi toprak almak için arkadaşlar şu kaleme tıklıyorsunuz. Buradan siyah seçiyorsunuz. Şimdi buradan şöyle şöyle şöyle. Şimdi bunun içine şöyle şunu seçip kırmızıyı alıp, evet, şu an toprak aldı arkadaşlar. Şimdi bunu alıyorsunuz. Sonra bu sınırı şey yapıyorsunuz. Kaplıyorsunuz. Şimdi bak göstereceğim nasıl oldu diye. Burak Çelik gibi video yapabilirsiniz. Şöyle. Aslında bunu kırmızı yapmak yapmam lazımdı ama biraz yanlış yaptım. Olsun, gösterme amaçlı. Siz şu an ben çok editlemiyorum yani. Çok editlemiyorum. Direkt video atacağım arkadaşlar. dört dakika oldu zaten. Evet. Bakın. Suriye'den toprak aldı. Suriye'den toprak aldı arkadaşlar. Ama biraz garip durdu. Neyse. Onu siz ayarlarsınız. Ben çok dediğim gibi çok şey yapmayacağım yani, masraf yapmayacağım. Masraflı video istiyorsanız arkadaşlar atabilir isterseniz yaparım. Şimdi biraz daha toprak alsın. Ondan sonra Suriye'ye birazcık toprak vereceğim. İlk şöyle rengi tekrardan şunu alıyorsunuz. Bu sefer kırmızı yapacağım arkadaşlar. Çünkü e, bozuluyor. Şimdi şöyle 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 şöyle. Heh. Şöyle mis gibi. Bu arada arkadaşlar benim kuzenim Kadir çok güzel yapıyor. Ben dediğim gibi ben de güzel yapıyorum ama arkadaşlar göstermiyorum. Şu anlık göstermiyorum. Şu anlık. İsterseniz tam halini yapabilirim yani. Nasıl mesela dediğim gibi Osmanlı halini yapmıştım. Onu nasıl yapıyorum mesela. Bakın sur toprak alıyor. Bildiğin toprak alıyor. Lan ben kaydetmeyi unuttum. Dur, kaydederiz arkadaşlar. Şöyle.
Şimdi bunu kaydedeceğim. Pardon. Dur, sınırı almayalım. Şimdi bunu kaydediyoruz. Şimdi bunu kaydettim. P N G dedim arkadaşlar. Dışa aktar diyorsunuz. Bak şurada üç tuş var. Buna tıklıyorsunuz. Dışa aktar diyorsunuz. P N G diyorsunuz. O kaydediliyor. Fotoğraf geliyor. Şimdi ee, gitti. Evet, toprak gitti. Çok güzel. Neyse tekrar yaparız. Şimdi Suriye fena derece şöyle alsın arkadaşlar. Hasarı alsın. Şöyle gördüğünüz gibi. Kırmızıyı seçiyorum tekrar. Şunu üç piksel yapalım. Tamam. Güzel, güzel, güzel. Ben çok uğraşmıyorum dediğim gibi arkadaşlar. Uğraşma videosu yani Osmanlı'ya yapmıştım ya. Sen Osmanlı videosu atmıştım. Kuru, ku, o şey arkadaşlar. Birinci Beyazıt dönemi. Bakın toprak aldı. Şimdi Suriye çok azıcık bir toprak alsın. Suriye nasıl toprak aldığını bilmiyor. Şöyle Suriye. Allah. Şimdi Suriye şöyle şuralı alsın. Alsın. Şuraya alsın bir. Şimdi Suriye'nin rengini seçeceğiz. Suriye'nin rengi bu arkadaşlar. Ben bunun rengini birazcık şey yapacağım. Şöyle. Aynı renk oldu. Dur bir saniye. Şu. Heh. Kalem. Sarı. Şöyle. Bakın şu an bakın şu an toprağa verdik. Şimdi bunu kaydediyorum. Şimdi Türkiye bir hasar daha versin. Ondan sonra ölsün Suriye. Şimdi Türkiye çok hasar versin. Türkiye şöyle. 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 Pardon. Aslında pardon değil. Güzel oldu. Tamam. Kırmızı. Pardon, kırmızı değil. Pembe seçeceğiz. Şöyle. Boyayacağız. Şimdi şöyle boyayacağız arkadaşlar. Bakın şu an boyadık. Fena derecede Suriye hasar almış oldu. Ve en son Suriye ölüyor arkadaşlar. Suriye yıkıldı arkadaşlar. Devletimiz mutlu oldu.
Devletimiz mutlu oldu ve Suriye şimdi e, kaydettim. Şimdi bunu rengini kırmızı yapacağız. Kırmızı. Pardon. Ve gördüğünüz gibi toprak atmış oldu. Şimdi bunu bakalım. Şimdi e, bunu nasıl şey yapacağız, yani nasıl öyle gözükecek? Bakın iyi izleyin. KineMaster'a geliyorsunuz arkadaşlar. KineMaster, dur bir saniye açılsın arkadaşlar. Evet geldim. Evet geldim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan görün mefta kaydedilmiş. Bu, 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 bu ve bu. Tamam, bakın az yaptım. Şimdi arkadaşlar nasıl yani videoyu böyle birleştirebiliriz arkadaşlar. Şimdi onu öğreteceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videonun üstüne tıklayıp buradan böyle şu var ya palm fan zoom yazıyor arkadaşlar. Ona tıklayıp şuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Hep bunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi dur bir saniye. Bunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Hep bunu yapıyorsunuz. Şöyle hızlı yapalım. Arkadaşlar ben burayı muhtemelen hızlandıracağım. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi videomuzu izleyelim. Şöyle gördüğünüz gibi buradan toprak aldı. Türkiye toprak aldı. Türkiye Suriye'ye çok azıcık bir toprak alıyor. Ondan sonra Türkiye çok büyük bir hasar verip ondan sonra Türkiye tamamen Suriye işgal ediyor ve barış teklif ediyor. Fakat bütün topraklarını alıyor. Evet, video bu kadardı. Şimdi arkadaşlar bunu birazcık editleyeceğim. Buraya arkadaşlar hızlandıracağım.
Araları çok güzel. Bu kadar da arkadaşlar. Bunu kaydediyorsunuz. Müzik falan ekliyorsunuz. Ben müzik eklemeyeceğim. Bu deneyimde. Bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Böyle tavsiyeler gelsin mi arkadaşlar? Yorum yazabilirsiniz. Bay bay.